Rezidü teorem ile reel integrallerin çözümüne giriş. Bu videomuzda rezidü teorem ile reel integrallerin çözümünün ne anlama geldiğini ve kaç çeşidinin olduğunu konuşacağız. Bu videomuzun ardından da bu çeşitleri tek tek incelemeye başlayacağız. Öncelikle kısaca bir rezidü teorem neydi onu hatırlayalım. Ardından reel integrallerin rezidü teorem ile çözümünün ne anlama geldiğini inceleyelim. Şimdi bir gamma kontüründe bir f z fonksiyonunun integralini düşünelim. Bir kontür integrali bu f z fonksiyonunun rezidülerinden yararlanarak hesaplama fikri rezidü teoremdir. Tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için gamma kontürünün belli şartları sağlaması gerekir. Neydi bu gamma kontürünün sağlaması gereken şartlar? Gamma kontürü kapalı bir eğri olmalıdır. Basit kapalı bir eğri. Ve dönüş yönü saat yönü tersinde olmalıdır üzerinde. Eğer saat yönü tersi olursa ne olduğunu az sonra söyleyeceğim. Saat yönü tersinde olmalıdır. iki pi i çarpı bu f z fonksiyonunun bu gamma kontürü için rezidülerinin toplamı olacak. Burada şöyle diyelim. Rezidü z bir artı rezidü, kaç tane rezidüsü olduğunu bilmiyoruz. Genel formülsel olarak bir yazım olsun bu. Artı nokta nokta artı rezidü Z N. iki pi i ile f z fonksiyonunun rezidülerinin toplamını çarpıyoruz bu integralin sonucunu bulmak için. Fakat buradaki şartımız ne? F Z'nin kutup noktaları, yani F Z'yi tanımsız yapan ve o tanımsız yapanlardan bu kontürün içine düşenlerin rezidülerinin toplamı bu integralin sonucuna eşittir. F Z'nin kutup noktalarından gamma kontürü içine düşenlerin rezidülerinin toplamı çarpı iki pi i bize o kontür integralinin sonucunu verir. Dönüş yönü saat yönü tersinde ise, saat yönü tersinde olursa burası eksi iki pi i olur. Kuralı biz saat yönü tersi üzerinden tanımlıyoruz. Saat yönünde olduğunda da sadece eksi geleceğinin farkında olalım. Bize o kontür integralin sonucunu verir.
Kabataslak rezidü teoremi böylece hatırlamış olalım. Şimdi rezidü teoremin konu anlatımını yapıp yeterince örnek sorusunu çözmüştük zaten. Bizim buradaki derdimiz kompleks integral alma fikrini kompleks olmayan fonksiyonların oluşturduğu reel integrallerin çözümünde kullanmak. Bunu da durup dururken gidip herhangi bir reel integral, kolayca çözülen bir reel integrale alıp uygulamak akıl kârı iş değildir. Çünkü bunlar oldukça fazla bilgiyi bilmeyi gerektiriyor ve zorlu işlemlere sahipler. Bu nedenle çözümü çok mümkün olmayan veya çok zorlu olan reel integrallerin çözümünde ya bunu bir kompleks integrallerden yardım alarak, rezidü teorem kullanarak çözebilir miyiz? Araştırmasında bunu kullanacağız. Yani kompleks analiz dersinde bir reel integral bize sorulduğunda, yani bunun burada ne işi var demeyip bize sorulmaya çalışılan şeyin rezidü teorem ile reel integral çözümü olduğunu anlamalıyız. Şimdi buradaki temel fikrimiz şu. Çözümü, çözümünde çok büyük zorluk olan, bazen mümkün de olmayan, zorluk bulunan reel integrallerin, buradaki belirli olacak bu integraller, belirli reel integrallerin çözümünde kompleks analizden veya kontür integralinden diyelim kısaca, kontür integralinden yararlanma fikri rezidü teorem ile reel integrallerin çözümüdür. Fikridir diyelim. Yani buradaki tanımladığım şey rezidü teorem ile reel integrallerin çözümünün dayandığı nokta. Belirli reel integrallerle karşılaşacağız. Çözümü çok zor olacak. Hangi tiplerinde kompleks integrale gidip de çözüm üretebileceğiz? Yani kontür integraline. Hangi çeşitler bunlar? Şimdi onlara gelelim. Birinci çeşit. Üç çeşitte en azından benim işleyeceğim bölümünde bu üç çeşitten daha fazla çeşitleri de mümkündür. Ama biz burada üç çeşide odaklanacağız. Belki ilerleyen süreçte diğer fikirleri de geçebiliriz ama çoğunlukla lisans seviyesinde bu üç çeşitte kalınır. Şimdi birinci çeşit trigonometrik integraller. Belirli integraldeki sınırlarımız sıfırdan iki pi'ye olan ve içerisi de f cos theta sin theta biçiminde sin ve kosinüsten oluşan bir fonksiyon düşünelim, d theta. Bu formattaki formatındaki reel integraller. İntegrallerde rezidü teorem işe yarar. Yani biz buradaki reel integrali rezidü teorem ile çözebiliriz. Burada da hangi fikrin ilerleyeceğini konuşacağız. Buradaki cos theta, sin theta dedim. Bunlar cos x, sin x, dx de olabilir. İlla teta'ya bağımlı olacak diye düşünmeyin. Yaygın yazım biçimidir bu. İkinci çeşidimiz genelleştirilmiş integraller. Sınırlarında sonsuz içeren genelleştirilmiş integral tiplerinde çözüme ulaşamadığımızda rezidü teoreme başvurabiliriz. Eksi sonsuzdan sonsuza fx dx, sıfırdan sonsuza fx dx veya eksi sonsuzdan sıfıra fx dx biçimindeki, formatındaki diyelim, genelleştirilmiş integraller, integrallerin çözümünde rezidü teoreme başvurabiliriz. İşe yarar. Üçüncü çeşit yine bir genelleştirilmiş integral. Fakat buradaki fz fonksiyonunun kosinüs ve sinüsle çarpılmış hali. Bu da özel bir durumdur. Eksi sonsuzdan sonsuza fx çarpı kosinüs alfa x dx ve eksi sonsuzdan sonsuza fx sin alfa x dx formatındaki genelleştirilmiş integrallerde yine çözümünde rezidü teorem işe yarar. Bizim burada rezidü teoremden faydalanarak çözmeyi hedefleyeceğimiz reel integraller üç grupta incelenecek. Birincisi trigonometrik olanlar, ikincisi genelleştirilmiş integralde sin ve kos içermeyenler, bir de sin ve kos içeren tipleri. Buradaki gidişat fikrimiz nasıl olacak? Bundan sonraki ilk videomuz trigonometrik olan trigonometrik olan reel integrallerin rezidü teorem ile çözümü olacak. Onunla, onunla ilgili tahmini üç dört örnek soru da çözeceğiz konu anlatımının arkasından. O iyice oturduktan sonra daha zorlu bölüm olan genelleştirilmiş integrallerin çözümüne geleceğiz. Bu işlemi yaparken gidişatımız şu şekildedir. Birinci adım, Genelleştirilmiş integral veya trigonometrik integral fark etmez. Bir kontür tanımlamalıyız. Yani biz bunu rezidü teorem kullanarak çözeceksek bir kapalı kontür, gamma kontürü veya C kontürü de C eğrisi de diyebilirler. İlla kontür kelimesi de kullanmak zorunda değiliz. C gamma kontürü veya C eğrisi bir gamma, bir kapalı gamma kontürü oluşturulur. İkinci adım integral kompleks integrale dönüştürülür bu gamma kontüründe. İntegral, bu içerisindeki parçaları nasıl değiştireceğimize her birinin konu anlatımında geleceğiz. İntegral bu gamma kontüründe F Z D Z haline getirilir. Getirilir. Ardından bu F Z'nin F Z'nin gamma kontürü içine düşen, düşen rezidüleri hesaplanır ve rezidü teorem ile bu integral hesaplanır. F Z'nin gamma içine düşen kutup noktaları için için rezidüler hesaplanır ve rezidü teorem ile integral çözülür. İntegralin sonucu bulunur. Buradaki çözüm fikrinin tamamı, buradaki önemli olan kontürü oluşturma ve integrali kompleks integral haline getirme. Üçüncü adımda da geri dönüş, yani en baştaki reel integral neyse artık sınırlarıyla dx diyelim ona, bunun sonucunun buradan elde ettiğimiz sonuç olduğunu söyleyeceğiz. Buradaki bulduğumuz kontür integralinin sonucu bizim o baştaki dönüştürdüğümüz integralin sonucuyla aynı olacak. Ve bu şekilde o integralin sonucunu rezidü teorem kullanarak kontür integraliyle bulmuş olacağız. Şimdi burada bu videomuzu noktalıyoruz. Bu üç çeşide sırasıyla konu anlatımlarıyla arkasından da örnekleriyle devam edeceğiz.